Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PlayStation açılıyor. Açılsın, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Açılsın, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. En son burada çatılardan gidiyorduk. Şimdi çatılardan gitmeye devam. En son buraya girecektim. Buraya giriyorum. Şimdi bakalım bakalım. Gizli kalmak için süper. Arkadaşlar bakın şimdi bunlar gidiyor. X düğmesine basıyorum. Sabah çocukla konuşamıyor. Sabah bizimle kahraman yok. Bizim kanalımızla konuşacaklar. Yandık. Çarımızı yaktılar. Şaka şaka. Şimdi. Saklan. Vallahi yakalanırsak döver. Billahi yakalanırsak döver. Üçe bas. Arkadaşlar L3'leri şu bakın. Şundan şuradan şöyle bas indiriyorsunuz. Bak. Ne yapıyor? Cigara içiyor. Arkadaşlar siz sakın cigara içmeyin. Çok zararsız. Herkes içiyor bunu. Zararsız diyoruz, içiyorlar. Neyse devam. Bakmayken çaktırmıyor hadi. Hadi çaktırmıyor, çaktırma ana. Son anda <laughs> yakalanmadık. Ablacığım git hadi sen. Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol. Bak video çekiyorum. Dakikası dolursa döverim vallahi. Evet. Buraya geliyoruz. Buradan. Bakın o bizim kardeşimiz arkadaşlar. Yani büyük abimiz gibi bir şey. Sam.
Sam Drake. Bizim abimiz galiba. Onu ben de bilmiyorum. Hep onunla savaşlar yapacağız. Onu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Buradan hop. Sonra bakın buralara. Buraya. Sonra hop buraya. Sonra hop. Sonra hop. Bakın bu boru yamulur. Korkmayın sakın. Aha bak. Bakın etrafa bakıyorsunuz ama hiç yok. Işığı aldığınızda top diye geliyor.
Arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Kolluyorum da.
Ne? Bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Aç
Dedi ki, babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nate, yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil, dediğimi yap.
Gördüğünüz gibi benim de
Hasta olacaksın.
yaptığımı yapmayın, dediğimi yapın, like atın.
Pekala.
Senin burada ne işin var?
Kanala abone olun, bu videoyu paylaşın, herkes beğensin.
Rahibeler seni görecek olursa seni çağırırlar.
Bak like at, çanağı aç, paylaş.
Sana bir şey verecektim ve Noel'de bekleyemedim.
Ne?
Bu kadar.
İçeride.
Bir de abone ol, 4.
Hani beladan uzak duracaktın?
Hadi başlayalım.
Ama bu bir istisna.
Hı hı.
Hadi gidelim.
Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi.
Tut beni, tut. Tut, tut.
Tanrım, çok hafifsin.
Ben de arkadaşlar saçımı görün.
Rahibeler seni beslemiyor.
Alt taraftayım.
Ah.
Mekan boş gibi duruyor.
Çingene.
Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım.
Biz parkur prosuyuz.
Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Suçluluk hissetmek istemiyorum. Bu tarafa. Evet, gitgide yaklaşıyoruz. Kolay oldu.